Selamlar. Bugün belirsizlik korkusunu işleyeceğiz. Allah bizim için bir nimet olarak yaratmış olsa da belirsizlik maalesef birçok insanı ürküten bir durum. Yalnız bazı insanlar daha derinden etkileniyor belirsizlikten. Her şey planları dahilinde olsun, yaşansın istiyorlar. Belirsizlikten korkan insanlar kural ve talimatlara sıkı sıkıya sarılmayı seviyorlar. Hayatlarını planlı yaşamayı seviyorlar. Doğru bildikleri şeylere aşırı düşkünlüğü vardır bu tip kişilerin. Bu yüzden sorgulamak ve sorgulanmaktan hoşlanmazlar. Yani onların doğru bildiğini çürütmeye kalkarsanız tepki alırsınız. Sizinle tartışırlar, hatta kızarlar. Plan dahilinde yaşamayı severler dedim ya, işin başını sonunu görmek isterler. Bu yüzden bilmediği şeyleri yapmak istemezler. Çok fazla araştırmacı ve soruşturmacıdırlar. Esneklik neredeyse hayatlarında yoktur. Tabii yeni bir oluşuma adım atmak zor gelir. Değişim zor gelir. Esnek olmayı öğrenmeleri gerekir. En korktukları şey belirsizlik ve karmaşa, kargaşa olduğu için böyle durumlarda içe kapanma eğilimi gösterirler. Hep aynı işte çalışmak, aynı evde oturmak, aynı hayatı yaşamak onlara daha güvenli ve kolay gelir bu yüzden. Sahip oldukları eşyalarını bile değiştirmek istemeyebilirler, onlara bağlanırlar. Bir tanıdığım eskiyen telefonunu tekrar tekrar tamir ettirip kullanmıştı. En sonunda iyice bozulup yeni telefon almak zorunda kalınca sanki sevdiği kişiden ayrılıyormuş gibi üzülmüştü. Gördüğünüz gibi bir korku altında türlü türlü başka sorunlar da getiriyor. Peki nereden geliyor bu belirsizlik korkusu? Niye oluşmuş olabilir, ona bakalım. Küçükken ülke ya da şehir değiştirmiş olabilirler. Bu değişimden korku belirsizlik korkusuna dönüşmüş olabilir. Çocukken aniden düzenleri bozulmuştur. Babası iflas etmiştir ya da bir yakını ölmüştür. Bu değişim ve düzen bozulması bilinçaltında tehlike olarak kaydedilmiştir. Bu tip kişilerin belirsizliğin arttığı dönemlerde zona hastalığına yakalanma ihtimalleri vardır. Mideleri de çabuk hastalanır. Ayrıca sedef hastalığı kapıda onları yakalamak için bekler. Şimdi bu korkunun üstüne gidelim, çocukluğunuza inelim ve bu korkunun başladığı yerde kolayca işi kökten çözelim. beş on dakikada inşallah sizi bu korkudan arındıralım ve yepyeni sağlıklı kararlar alabileceğiniz, çok daha özgür ve sağlıklı yaşayabileceğiniz bir hayata kavuşun. Lütfen kendinize beş dakika vakit ayırın ve bu terapiyi yapın. Normalde bu terapiyi alabilmeniz için bayağı bir para vermeniz gerekir. Ama şimdi kendiniz, kendinizin terapisti olun ve başarın bu işi. Hadi başlayalım. Gözlerinizi kapatın ve derin derin nefesler almaya başlayın. Yalnız kalın.
Belirsizlik korkusunun verdiği bu düzen bağımlılığı, geleceği görmek isteme, duygularınıza odaklanın. Sizi rahatsız eden, içinizi sıkan duygular olsun bunlar. Yani belirsizlik korkusunun size verdiği kötü duyguları çağırın gelsin. En son ne zaman yaşadınız bu kötü duyguları? En çok nerenizde hissediyorsunuz? Şimdi sorun kendinize. Hayatımdaki hangi bölümde ben ilk defa bu duyguları yaşadım? Geçmişimde bu duygularla ilgili nerede kayıt var? Derin nefes alın ve bekleyin. Duyguda kalın. Yavaş yavaş sahneler belirecek gözünüzün önünde. Geçmişten kayıtlar. Çocukluk haliniz orada. Bu kararları aldığınız, belirsizlikten korkacağı şeyler yaşayan çocuk orada. Bakın ona, yanına gidin. Ben senin büyümüş halinim deyin. Sarılın ona. Onu çok sevdiğinizi söyleyin. Senin için buradayım. Yalnız değilsin deyin. Bakın küçüklük halinize. Orada bir karar almış, bir inanç geliştirmiş yaşadıklarından dolayı. Bu kararla halen yolunuza devam ediyorsunuz. Ve size zarar veriyor. Söyleyin küçük çocuğa, bu kararı beraber şimdi değiştirelim. Artık bize zarar vermesin deyin. Bak böyle bir olay yaşanmış olabilir. Sen de kurallarla planlı, esnekliği olmayan, belirsizliklerin olmadığı bir hayatı yaşamaya karar vermişsin. Ama Allah böyle bir hayat yaratmadı. Değişime, esnemeye, yeniliklere ihtiyacım var. Hayatın akışına kendimi bırakmaya ihtiyacım var. Bu yüzden bu kararını, bu inancını şimdi birlikte değiştirelim. Bağrınıza üç parmağınızla vurmaya başlayın ve vuruşları yaparken söylediklerimi tekrar edin. Hayatın getireceği belirsizliklerden korkmalıyım inancımın oluşumunu şimdi yıkıp iptal ediyorum ve kendimden tamamen gönderiyorum. Her ne kadar bu korku beni korumak için bende olsa da bana zarar verdiği için, kendi hayrım için bu korkuyu kendimden boşaltıp atıyorum. Birkaç kere vuruşlarla beraber bu sözleri söyleyin ya da bu cümle kalıplarıyla kendi ekleyeceğiniz korkuları, inançları söyleyin. Derin nefes alın. Çocukluğunuza sarılın, tebrik edin. Sen bensin, ben de senim. Biz bir bütünüz deyin. Onun çok değerli, harika biri ve Allah'ın halifesi olduğunu söyleyin. Bundan sonra her zaman senin yanındayım diye söz verin. Derin nefes.
Tekrar olduğunuz odaya geri dönün. Gözlerinizi açabilirsiniz. Nasılsınız? İnşallah yapabilmişizdir. Olmadıysa duyguya girememişsinizdir. Şu anda kafanız fazla dolu, odaklanamıyor olabilirsiniz. Sakin bir zamanda yeniden deneyin. Çünkü çok etkili, Allah'ın izniyle kesin şifa bulacağınız bir terapi bu. Bugünlük bu kadar diyelim. Abone olmayı, beğenmeyi hatırlayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kitaplarımda daha fazla terapiler, çözüm yolları bulabilirsiniz. Kitaplarıma tüm internet kitapçılarından ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.